Takoz baba yok takoz şöyle vurma etme. Şamar manyağı yaptım mı yapmadım mı?
Ya bırak bu işleri ya. Geçen gün ensene şaplığa yerken aklın neredeydi? Elin ayağın titriyordu, dizlerin titriyordu. Benim profilimde kanıtları var.
Hangi film o?
Kanıtları
Bizim profilde de var.
Çıldıracağım.
var profilimde.
Bizim profilde var.
Böyleydi.
Bizim profilde var.
Dizlerim böyleydi.
Bizim profil. Sen korkudan polis çağırdın mı çağırmadın mı?
Çağırdı.
Ben mi çağırdım polisi?
E, evet.
Özel harekatçılar gelip aldı mı, bizi almadı mı?
Video var bende, paylaşırım. Polisi de siz çağırdınız. Video var bende, paylaşırım. O telefonu ben size sizden korktuğumdan vermedim.
Ya bak. Vallahi o çağırdı ya.
Allah'ın fakirleri gidin karnınızı doyurun diye verdim size.
Polis gelene kadar yukarı aşağı
Ben sana şunu diyeyim bak. Biz rezidans kızı değiliz. Rezidans çocuğu değiliz. Biz karnımızı her türlü...
Ya bak benim ağzımı açtırma burada. Üstü açık son model arabalarla gelen kimdi? He? Bana burada yok
Biz değildik.
Benim arabam değil lan.
rezidans çocuğu değil.
Gasp ettim, gasp ettim. Benim arabam üstü açık falan değil.
Kimden gasp ettin geldin orada ya?
Arabam yok lan benim. Gasp ettim lan. Yolda çıktım. Yürü koşa koşa geliyorduk lan oraya. Baktım adama.
Otostopla geldi.
Baktım adamın biri şişe yapıyor adamın. Lan arabanın içine. Lan dans etme lan.
Aa!
Dans et. Şahin abi hoş geldin. Dans etme bak Şahin abi geldi. Ellerim ayaklarım titriyor Şahin abi.
Sagopa'yla oldu mu şimdi ya?
Ya bu Sagopa'ya yakıştı mı şimdi bu dans?
Ay. Elimde kalır.
Bana
Kıza bugün.
Bu arada Kadınlar Günü mübarek olsun.
Aynen.
Bir şey diyeceğim. Mahallenizin kızı olarak bana bir delikanlı bulup beni evlendirir misiniz?
Bir dakika o zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Taş kağıt makas oynayın, kazananla evleniyorsun. Başla.
<laughs> Hadi.
Başla. Hadi hadi gel şuraya. Oynayın lan taş kağıt makas.
Hadi.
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 Tamam. Tamam.
Üçte mi bitiyor? Üçte mi?
Üçte bitiyor. Üçte bitiyor.
Üçte, üçte.
Şahin abi tamam.
Taş, kağıt, makas. Bir sıfır.
Bak paraya buradan gözükmedi. Şahin abi, Şahin abimiz geldi.
Bir dakika, gözükmedi gözükmedi.
Biraz bir dakika bir dakika. Ses ver bir dakika. Bu taş kağıt makası sessiz olmaz.
Sıfırdan başlayacağız.
Bir dakika. Şahin abimiz sevdiğimiz bir abimizdir. TikTok'un en krallarından. Kendisi öz abimiz sayılır. Bir dakika.
Kumanda yok kanka.
Kumandayı ne yaptık ya?
Oğlum sen kumandayı ne yapıyorsun ya?
Nereye soktun oğlum kumandayı? Bir dakika bekle.
Ahmet sana gel.
Taş kağıt makas bir sıfır bekle.
Sıfır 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 sıfır.
Neyse yok kumanda, devam et.
Tamam neyse. Devam başlayın.
Tam sıfır sıfır.
Bir sıfır öndeyim.
Sıfır sıfır.
bir sıfır. Kazananla evleniyorsun.
Taş, kağıt, makas.
Hadi bak.
Ya bana.
Tatar Ramazan abim baş tacısın. En iyi yirmi sekizdeyiz lan. Zirveler bizim.
Hadi. Bir daha.
Şampiyona Ligi burası.
Ya sus be.
Devam.
Bir dakika tryhard'ım şu.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. İki bir.
iki bir zor, üçte bitiyor.
Taş, kağıt, makas.
iki iki.
beşe uzar.
Oo çok kıyasıya gidiyor.
Al.
Final.
Taş, kağıt, makas.
Oooo!
Hayır ya. Of ya.
Aa!
Bana neden kırmızı verdiniz? Ben mavi istiyordum.
Lan niye yere düştün ya?
Salak mısın oğlum? Niye tutmuyorsun?
Ben mi?
Çocuk, çocuk heyecandan yere düştü.
Çocuk heyecanı eller ayakları titredi ya. Lan ne üstü açık takos kardeşim. G D takos falan yazmayın şuraya sen.
Öbürü olsun. Öbür tokatladığım olsun.
Oo.
Öf.
Vay vay vay. Bunların ikisi de benim kardeşimdir. Sen de sevdiğimiz semtimizin bir kızısın.
Bacı.
Sıkıntı yok. Ben de takoz babanız olarak, takoz musti olarak bu işi sonlandırmak benim görevimdir.
Ya senin babalığını yerim lan şimdi. Yürü teneke seni. Neyin babasısın lan sen?
Oğlum bak.
Aç ver müziği ver.
Evine gelirim.
Soğan cücüğü. Hadi lan oradan. Hadi oradan.
Evine gelirim.
Bırak öyle müzik açmayla olmuyor işler.
Beni dinle.
Öyle kendine.
Senin evine gelirim.
Oğlum bak gerçekten gerçekten icraatı olan insan kendini belli etmez. Bak bana, kendimi hiç belli etmiyorum. Herkes beni böyle sansın diye, anladın mı? Siz anca çene yapıyorsunuz.
Yiğidin malı meydanda olur.
Lafla gemi... Neyse sustum, unutamadım.
Klavyeyi ver.
Tıraşını aldık.
Lafla peynir gemisi yürümez aslan parçası.
Senin ense tıraşını alırım ha. Senin ense... Lan sen oğlum hayırdır lan? Sen kim? Oğlum ben klavye erkeğim diyorum sana. Kaç kere konuştum kızım. Bugün kadınlar günündeysen biraz öyle çenen açılmış farkındayım böyle ama yanımdayken süt dökmüş kediydin. İyi hatırlatırım.
Sesi çıkmıyordu.
Bana artistlik yapma lan, biz Fikirtepe çocuğuyuz.
Kimin süt dökmüş kedi olduğu profilimde var. İsterseniz o öbür paylaşmadığım polisi çağırdığınız altına sıçtığınız korkudan o videoyu da paylaşabilirim isterseniz.
O zaman niye iki saat aşağı inmedin?
Hem de o video kurgu değil arkadaşlar. Haberleri yok çektiğimden böyle aşağı tuttum ben kamerayı. İndim hemen böyle yapıyorlar. Eda geçmiş olsun ya. Hemen hemen R yapıyorlar. Yok geçmiş olsunmuş bilmem neymiş. Bir de polis çağırmışlar arkadaşlar. Bir saatte polisle
Yalan.
Polis gelene kadar niye aşağı inmedin?
uğraştık.
Yalan.
Bunu da story'imde paylaşacağım.
Polis gelene kadar niye aşağı inmedin?
Bunlar çok konuşmaya başladılar.
Lan sen bizi boş mu sandın lan? Bizim arkamızda kim var sen biliyor musun? He?
Kim var lan senin arkanda?
Birin devlet var lan. Ben devlet destekliyim lan.
Senin arkanı, senin arkandakinin arkasında ben varım.
Kralı gelsin.
Hadi bakayım.
Ya kralı gel. Hadi. Lan
Devletten büyüğü yok.
Arkanızdakilerin arkasında da biz vardık aslan parçası.
devletten büyük yoktur lan. Ben devlet destekliyim diyorum.
Hadi bakayım.
Devlet destekli.
Boş laf yapma.
C I A burada.
Boş laf yapma. İcraatın varsa geleceksin buraya konuşturacaksın.
Burada
Geçen gün de böyle boş boş laf, laf yaptın.
gelmezsem Şa Aç şarkıyı aç.
Bak hikerim şimdi seni.
Bir dakika Şahin abi. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Yat geldi. Şahin Zülfikarlı. Aa! Soldan artı Şahin abi bize.
Gözlüğünün camını bir sil pislik adam. Pislik herif.
Devletten büyüğü yoktur lan. Devlet bir, Şahin abi iki.
O gözlüğünün camını bir sil.
Takoz hiç. Bak beni dinle.
Hadi ben gidiyorum.
Tamam. Seni evinden aldırmazsan bana takoz musun demesinler, son sözüm budur.
Beni evimden evimden aldırmazsan senin ama ben ne yaparım biliyor musun?
Tamam.
Koyarım senin. Beni evimden
Bu akşam
Oha.
aldırmazsan.
bu akşam
Bu akşam yanına gelip seni bak sana bak çekeceğim videoyu bile söyle bak. Yayına yanına gelip diye şu kafana şöyle vurmazsam, video çekmezsem adam değilim. Hadi görüşürüz.
E onu yapmana gerek yok ki, sen zaten adam değilsin birader.
Hadi.
Aa!
Bak bak.
Abi ne diyor?
Oha.
Kanıtlamaya gerek yok ki, zaten adam değilsin.
Oha.
Bu işin sonu kafası.
Ben bu yayını ayırıyorum arkadaşlar, yeter ya. Bu işin sonu kafes dövüşü olacak. Bugün Kadınlar Günü diye ben şey yapmıyorum.
Hadi bakalım kafes dövüşünde var ya ikinizi de tekleyemezsem adam değilim. Hadi bakayım.
Hadi.
Size diyor ha.
Hadi bakalım göreceğiz.
Hadi.
Eyvallah. Eyvallah.
Hadi.
Kız çok iş yaptı ya. Moralim bozuldu.
Var ya tokatladı ikinizi de ha.
Harbi, bu harbi iyi olmadan raconu çizdirdik arkadaşlar.
Yeni mafya babası olmam yok mu?
Bu, bu, bunu atı, bu anı hatırlamıyoruz. Bu anı hafızadan silebilir miyiz arkadaşlar? Bu anıyı hafızadan silebilir